Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün dört Nisan iki bin yirmi günlerden cumartesi, saatlerimiz yirmi kırk beşi gösteriyor. Yarın beş Nisan iki bin yirmi günlerden pazar. Öncelikle bütün arkadaşlarıma iyi pazarlar dilerim, iyi tatiller dilerim. Gerçi tatil de kalmadı, her günümüz tatil oldu. Umarım, e, ailenizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün olur. Umarım şu koronavirüsü denen, e, illetten, şu koronavirüsü denen beladan en kısa zamanda sıyrılırız. Yine eski günlerimize geri döneriz biliyorsunuz. Devletimiz bazı tedbirler daha aldı. yirmi yaşından ufak kardeşlerimiz dışarıya çıkamıyor ve yaşlılarımızı da altmış yaşa çektiler. altmış yaştan E, yukarısı da yine dışarı çıkamıyor. Bana göre, e, daha önce alınması gereken tedbirlerdi bunlar ve çok iyi oldu. Ama ben, e, üzülerek söylüyorum, bugün özellikle iş yerine, dükkana gelirken baktım, sokakta en az altı yedi tane altmış yaşın üstünde, hatta yetmiş yaşın üzerinde kişiler gördüm. Çok kontrol edilmediğini düşünüyorum. E, daha sık kontrol edilmesi lazım. Çünkü hastalık biliyorsunuz onları çok etkiliyor. Özellikle Avrupa ülkelerine baktım. İspanya, İtalya, İngiltere, yani bu hastalığın ölüm oranı yüzde üç olarak açıklandı ama bu ülkelerde yüzde on düzeyinde seyrediyor. Yine İran'da yüzde yedi düzeyinde seyrediyor. Ben, e, çok tedbirli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Özellikle yaşlılarımızı dışarıya salmayalım. Onların eli ayağı olalım bu dönemde arkadaşlar. Gerçekten, e, onlar bu hastalığa dayanamıyorlar. Dikkatli olalım, e, korunalım arkadaşlar. Eve mikrop getirmeyelim, elimizi yüzümüze değdirmeyelim. Bu konuda hepinizden duyarlılık bekliyorum. Özellikle durumu iyi olan arkadaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Kefenin cebi yok arkadaşlar. Çevremizdeki yardıma ihtiyacı olan insanları tespit edip bunlara elimizden geldiğince hiç değilse gıda yardımında bulunalım. Gerçekten çok zor durumda insanlar var. Bu insanlara yardım ulaşmıyor. Ee, bu insanlara da bizlerin sahip çıkması lazım. Ben herkesten bu konuda duyarlı olmasını, özellikle mübarek Ramazan ayı geliyor. Şimdiden zekatlarınızı çevrenizdeki insanlara verin, onlara yardımlarınızı ulaştırın arkadaşlar. Çok önemli bu konu. Ben Türk milletinin bu gibi durumlarda çok, e, duyarlı olduğunu, tek yürek, tek yumruk olduğunu düşünüyorum. Bütün arkadaşlarımdan da bu konuda yardımcı olmalarını, çevresindeki insanları tespit edip bunlara yardımcı olmalarını ben rica ediyorum. E, duyarlı olalım arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar yarın beş Nisan iki bin yirmi günlerden pazar.
E, biliyorsunuz gündüz yine Tampa Bay Downs Hipodromu'nda A B D'de bir yedi koşuluk program var. Yine akşam yarışları yine Gulfstream Park A B D Hipodromu'nda koşulacak yedi koşuluk programla tamamlanacak. E, ben e, yine Tampa Bay yarışlarını söylerken hep gündüz yarışları diye söylüyorum ama arkadaşlar biri daha erken başlıyor, biri daha geç başlıyor. Zaten saat on dokuz yirmi beşte de hava tam kararmamış oluyor. Gündüz sayılır. Onun için de e, bu e, kusurumu da idare edin arkadaşlar. Arkadaşlar az sonra Tampa Bay Downs Hipodromu'nun at yarışı analizlerine geçeceğim ama analizlerime geçmeden önce yine bütün arkadaşlarımdan rica ediyorum. Kanalımız ücretsizdir. Sadece emeklerimizin karşılığında ücretsiz kanalımıza videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza e, destek vermenizi, kanalımızın büyümesinde pay sahibi, katkı sahibi olmanızı rica ediyorum. Ayrıca videolarımıza atacağınız beğeniler, yani like'lar çok önemli. Yine videonun sağ altında beğeni butonu var. Atacağınız her beğeni bizi Google'da, bizi YouTube'da en üst sıralara taşıyacaktır. Bu konuda da duyarlı olmanızı, videolarımıza beğeni atmanızı önemli rica ediyorum sevgili yarışseverler. Yine biliyorsunuz videoları izlerken reklamlar çıkıyor. İlk önce beş, dört, üç, iki, bir şeklinde geri sayım oluyor. Daha sonra reklama atla diye bir yazı çıkıyor. Eğer reklama atlarsanız bir gelir elde edemiyoruz. Reklama devam etmeniz durumunda bizler de az da olsa bir gelir elde ediyoruz. Çünkü az da olsa dedim, yabancı yarışlar çok izlenmiyor. Yabancı yarışlar zaten hasılatından da belli, çok oynanmıyor ama yine de günde on beş yirmi lira civarı bir para kalıyor. Bu dönemde çok iyi para olduğunu düşünüyorum. O yüzden bütün arkadaşlarımdan, yine internette olan arkadaşlarımdan reklamları da izlemelerini rica ediyorum diyerek ben analizlerime geçiyorum. beş Nisan iki bin yirmi Tampa Bay Downs A B D yarışları analizlerime geçiyorum. Tampa Bay Downs'ta yedi koşuluk bir program var. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı yarışıyla başlayacak. Bu yarış aynı zamanda satış koşusu. Bana göre programın da en zor ayağı sevgili yarışseverler. Programda bir bankon var, bir de alternatif bankon var. Özellikle ufak oynayan arkadaşlarıma, ama Altılı Ganyan'ın ilk ayağı özellikle zor bir koşu. Bunu da buradan belirteyim. Ben çalışmalarımın sonucunda çıkan yine Altılı Ganyan'ın ilk ayağında dört numara Smoky Blues isimli safkanı bugün e, birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine üç numaralı Epic Drama isimli safkan özellikle son güzel yarışıyla dikkatleri üzerine çekti. Bugün e, jockey Ronald Allen idaresinde benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine beş numara Wild Winter isimli safkan bugün yine Mike Allen idaresinde piste çıkacak. Benim üçüncü şans vereceğim isim olacaktır sevgili yarışseverler. Yine altı numaralı Dog Kane isimli safkan jockey Alonso idaresinde benim e, dördüncü şanslı safkanım olacak. Bu dört safkanın dışına çıkarsa gerçekten birbirinden güzel safkanlar var. Özellikle ekürü safkanlardan yedi numara King Daddy, Daddy Dadio isimli safkan e, kuponlarda bulunmalı. Biliyorsunuz yedi numara King Dadio sekiz numaralı Juan, Juan Lula ekürü olarak start alıyor. Yine dokuz numaralı Resident, iki numaralı Le Mitelia ve bir numaralı Invarsos Wind isimli safkanlar. Yani burayı ekürlerin biri hariç hepsi şeklinde değerlendiriyorum. Ve Altıgan ikinci ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı, aynı zamanda satış koşusu bu yarış arkadaşlar. Burada öncelikli ismim yine dört numara Stone, Stone, Stone Ace Monkey isimli safkan benim birinci şanslı saf, safkanım olacaktır. Yine üç numaralı Baci isimli safkan bugün jokey Sami Camacho idaresinde ikinci şanslı ismimdir. Yine bu iki safkan dışına çıkması durumunda beş numaralı Tis Her Vay Angel Suarez idaresinde piste çıkacak. Bugün benim üçüncü şanslı safkanım olacak. Bu safkan da yine bir numara She's Got Moves. E, bugün dikkat edilmesi gereken bir diğer safkandır. İki tane de bombada safkan vereceğim yarışsever arkadaşlarıma. yedi numara Worlds Apart ve altı numaralı Passion Ford Sor isimli safkan da son isim olarak vereceğim. Yani burayı da dört üç beş bir yedi ve altı şeklinde değerlendirerek altılı ganyanın üçüncü ayağına geçiyorum. Yine kum bir yarış. üç yukarı yaşlı İngilizlerin kısa mesafede bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı yarışı, aynı zamanda satış koşusu. Burada bir safkan vereceğim. Bu safkanı yine ufak oynayan arkadaşlarım banko olarak değerlendirebilirler. Ama yine geniş oynayan arkadaşlarıma iki rakip daha vereceğim bu safkana. Özellikle beğenimi kazanan, son güzel birinciliğinle beğenimi kazanan bir isim var. Bugün jokey Willy Martinez idaresinde piste çıkacak dokuz numara Kalu. Arkadaşlar bu safkan e, bu yarışı kazanabilir. Ufak oynayan arkadaşlarım banko olarak tercih edebilirler bu safkanı. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda yine son güzel yarışıyla e, bir numara Sir Huggins isimli safkan jokey Harry Hernandez idaresinde e, ikinci şanslı ismim olur ve yedi numaralı Elizabeth on Board isimli safkan Angel Suarez idaresinde ilk üç safkan içerisinde bulunmalı. Yani burada dokuz tek ya da <clears throat> bir yedi şeklinde e, rakip olarak da dokuz bir yedi şeklinde yazabiliriz ve Altıgan'ın dördüncü ayağı. Altıgan'ın dördüncü ayağı üç yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı yarışı. Bu yarışta aynı zamanda <clears throat> satış koşusu arkadaşlar. Burada da ilk isim olarak beğenimi kazanan iki numara Majestic Melody isimli safkan. Ara vermesine rağmen gerçekten çok kaliteli bir isim. Bugün e, ön planda düşünülmesi gereken safkandır. Yine son güzel ikinciliğinle dikkatleri üzerine çeken güzel pedigrisiyle yedi numara Flying Bankroll isimli safkan benim ikinci şanslı safkanım olacaktır. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda beş numara Temple Mount bugün jokey Thomas Mejia ile üçüncü isim olarak düşünülmesi gerekir ve son isim olarak da sekiz numara Y Y isimli safkan değerlendirilebilir. Yani burayı iki yedi ya da iki yedi beş sekiz olarak değerlendirebiliriz. Yine altıganın beşinci ayağına geçiyorum. Burada Banko bir isimle devam edeceğim sevgili yarışseverler. üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışı. Bu yarışta dişilere mahsus bir yarış. Burada özellikle bu rakiplerinden çok üstün olduğunu düşündüğüm iki yarış gördüğü, ben yarış açığını kapattığını düşündüğüm güzel orijiniyle Kittens Joy Joy'un tayı on numaralı Tiraz, e, Tiraz Princesa, evet Tiza Princesa isimli safkanı jokeyi Antonio Gallardo idaresinde ben yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneririm. Altıgan'ın beşinci ayağında on numaralı Tiza Princesa isimli safkanı ve Altıgan'ın son ayağına geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak dişilere mahsus şartlı yarışı, yine satış koşusuyla karşı karşıyayız. Burada da özellikle bu rakiplerinden üstün olduğunu düşündüğüm Temple City'nin tayı iki numaralı Tamp isimli safkan bugün Charles Lopez idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine sekiz numara Cocktail Skirt isimli safkan bugün benim ikinci şanslı safkanım olacak bu koşuda. Yine beğenimi kazanan bir isim on numara Speeding Starlet isimli safkan Jockey Angel Suarez idaresinde mutlak suretle ilk üç safkan içerisindeki yerini alması gerekir. Yine dört numara Lady, Lady Love isimli safkan da son güzel üçüncülüğünle bu, e, dikkat çeken bir isim. Bugün kuponlarda bulunması gereken safkanlardan yine üç numaralı Patriot Endeavor isimli safkan e, yine sürpriz şansına sahip kaliteli bir safkan izlenimi veriyor. üç numara Patriotic Endeavor isimli safkan ve son isim olarak da sizlere buraya beş numaralı Sanama Storm isimli safkanı Jockey Antonio Gallardo idaresinde öneririm. Arkadaşlar biliyorsunuz e, Altıgan'ın beşinci ayağında on numaralı Tiza Princesa isimli safkanı e, banko olarak verdik. Yine e, tercih olarak tercih edebileceğiniz Altıgan'ın üçüncü ayağında dokuz numaralı Kalu isimli safkan yine banko olarak yazılabilir. Küçük oynayan arkadaşlarım yine dördüncü ayakta iki yedi şeklinde geçebilirsiniz ya da bütçe durumunuza göre iki yedi beş veya iki yedi beş sekiz şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ben hepinize bol şanslar diliyorum. Hepinize ailenizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Biliyorsunuz arkadaşlar, koronavirüsü konusu çok önemli bu konu. Bu konuda Özellikle çocuklarımızı, yaşlılarımızı dışarıya salmıyoruz ve dışarıda kalabalık yerlerden kaçınıyoruz. Bu virüsü hep birlikte e, mücadele vererek yeneceğiz. Özellikle Türk milleti bu gibi durumlarda çok akıllı davranan, çok dikkatli bir millettir. Ben bütün arkadaşlarımdan bu konuda duyarlı olmasını, çevresindeki insanları uyarmasını rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.